Oynuyoruz. Scary Teachers'ın hangi bölümüne oynuyoruz bir bakalım. Yine birinci bölümde Spooky Special bölümünde Round 4'ü oynuyoruz. Bu et yiyen etçil bitki bölümü. Bakalım nasılmış.
Oh, Francis, this is my greatest plan ever.
Ne diyor bakalım burada? Neler yapıyor?
All I have to do is insert a picture of the competition and watch what happens. Prepare to be amazed.
Neler yapıyor burada? Ne çıkıyor?
Rise, my beauty! Now, go grab me some pictures. <laughs>
Evet, şimdi bölümümüze başlayalım. Sırayla yine her zamanki gibi odaları dolaşalım. Alabileceğimiz
Ben bir şey diyeyim mi? Ben bunu yukarıda işlemiyorum.
I'm definitely the best chef in the world.
bir bakalım oğlum sırayla. Bazen çünkü yerleri değişebiliyor. Almamız gereken eşyaların. Bu arada nerede bu? Bu da mı yukarı çıktı? O da yukarı çıktı. Aa, o odada. Burada bir şey var mı? Nereye geliyor bu?
Wow, I'm really beautiful.
Ya. Burada da bir şey yok. Şurada bir şey var mı? Burada da bir şey yok. Ama İçeriz katta dolaşıyor. Ben şuradan girebiliyor muyum? Buraya kilitlemiş, giremiyorum. Şuraya bir gireyim. Hala üst katta.
Aşağıya iniyor.
İniyor mu? Yok, inmedi.
İniyor.
Ah, my beautiful hair.
Banyoya girdi. Şurada bir şey var mı?
Everyone must be so jealous.
Alabileceğimiz yok. Sırayla odaları şöyle gezelim. Şurada var mı alacağımız bir şey?
I look fabulous today.
Bu mutfağa çıkıyor.
<laughs>
Mutfakta mı o?
Yok, banyoda.
Buradan şimdi aşağı iner. Kesin.
Mutfakta mı o? Nerede o? Mutfağa mı doğru gidiyor? Yok. Orada. Şimdi burada şeyi bulmamız lazım. Bu ne? Burada bir şey yok. Buradan aşağı inecek bu şimdi yine. Biz buradan üst kata çıkalım arkadaşlar. Buralarda pek bir şey bulamadık şimdilik. Üst katta kaldığımız yerlerden aramaya devam edelim. Şuradaydık. Giremedik. Niye giremedik? Hı. Şurada var mı? Burada bir şey. Burada da bir şey yok. Burada da bir şey yok. Zaten demin banyodaydı ama. Burada da bir şey yok. Burada da bir şey yok. Bunun kendi odasında bir şey var mı? Bu arada burada mı kalıyor bu? Bunun odası burası mı? Hiçbir şey yok arkadaşlar. Nerede? Almamız gereken şeyler. Burada bir şey. Allah. Gidiyorum. Şuradan kaçayım. Evet. Varsa bu mutfakta var bir şey. Ama nerede bulacağız? Şuraları açabiliyoruz mu? Bunlarda bir şey yok. Bunlarda bir şey var mı?
Baba salona baksan. Salon.
Salonda mı? Burada mı?
Evet.
Tamam, bir bakalım bakalım. Nerede? Da geliyor buraya.
What should I wear to the masquerade party? Of course, <laughs> I can look good in everything.
Burada da yok arkadaşlar.
Aşağı katta salonda.
Salon dediğin yer ana girişte mi? Neresi salon?
Hani bir tane fotoğraf çekme makinesi var. Hatırladın mı? Hatırladın. Üst katta.
Hatırladım mı? Bu alt katta şimdi. Biz bir şey yapmadık. Niye uyudu? Ne oldu şimdi buna?
Get ready to witness real magic.
Bir şey yapmadan niye başladı?
I present to you my magic pet.
Arkadaşlar niye böyle oldu? Bir daha oynuyoruz.
Biz bir şey yapmadık. He, süreliymiş.
Evet, bu bir süreli gibi bir şey. Evet, böyle değişik bir şey oldu bu arkadaşlar. Demek ki fazla oyalanmamamız gerekiyor.
Şimdiki ben aşağı katta işimizi halledip çıkarım.
Oh, Francis, this is my greatest plan ever.
Salon dediğin yer şu arka oda köşedeki yer mi?
All I have to do is insert a picture of the competition
Evet.
Hemen buraya bir bakalım.
and watch what happens.
Ama buraya girdik gibi hatırlıyorum ben.
Prepare to be amazed.
Orada neden yok?
Rise, my beauty!
Burada göremedik.
Now, go grab me some pictures.
Bir bakalım bakalım, bir daha bakalım.
<laughs>
Hadi bakalım şimdik. Şimdi nerede bu? Üst kata çıkıyor. Mutfakta. Şimdi burada yok mu? Burada yok. Bu üst kata mı çıkıyor bakalım?
Şimdi bir fotoğrafını çekeceğiz.
Heh. Fotoğraf çekeceğiz de ben şeyi anlamadım. Nerede bu? Nereye gidiyor şimdi bu? Orada oturuyor. Şimdi şuraya bir bakalım. Burada var mı? Burada fotoğraf. Bu oda zaten bomboş. Burada yok. Şurada olabilir mi? Orada da yok. Bu üst kata çıktı, evet. Şimdi bakalım Umut, senin dediğin şeye gidelim. Bahsetmiş olduğun odaya gidelim.
O da değil, salon salon.
Neyse salon. Senin dediğin yer iki tane bir yer var. Bir şurası. Ki buraya girdik. Buraya mı diyorsun?
Wow, I'm really
Hayır.
Bir de mutfağın
beautiful.
Salon salon.
öbür tarafında var. O mu?
Hani biz kapıdan girerken nereye çıkıyor?
Hı.
Girip salona çıkıyor. Salon.
Tamam, salon burası mı?
Evet işte burada bir tane çekme makinesi var.
Nerede var?
Orada var bilmiyorum.
Şöyle bir etrafta fotoğraf makinesi ben göremiyorum.
Evet. Acaba prensesin oturduğu odada mı?
İyi, bu dışarı çıktı. Şurada olabilir mi? Burada
Baba hadi.
bulamadık be oğlum.
Oturma odasına gitmiş prensesin.
Şurada olabilir mi? Burada da yok. Acaba adamın üzerinden mi alacağız makineyi? Kucağından mı alacağız?
Evet. Ancak şimdi.
Ha, adamın üzerinden mi alacağız makineyi?
Evet.
Adam nerede uyuyordu? Şurada bir yerde uyuyordu.
Orada
Nasıl alacağız bunu şimdi? Alamıyoruz ki oğlum öyle. Ha, makine burada. Ha. Şimdi hemen buldum. Tamam, o zaman şimdi ne yapıyoruz? Şunu fotoğraf.
vampirin fotoğrafını çekmek lazım.
Tamam, çektim. Bunu gidip şimdi tamam. Mrs. T gelmeden kaç diyor. Kaçalım. Bakalım şimdi bekleyelim. <clears throat> Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayalım arkadaşlar. Kanalımıza abone olup bize destek olmayı da unutmayalım. Bu videoyla ilgili sormak istediğiniz, söylemek istediğiniz şeyler varsa yorumlarda bunu belirtebilirsiniz.
Baba hadi.
Evet, bekliyoruz şimdi onun gelmesini. Mrs. T'nin. Tüm bahçeyi dolaşıyor da ya. Ta o şeyde bu. Yanda. Şeye gidilen odada.
Ne?
Ha, mutfaktan girecek yine, arka taraftan dolaşıyor. Evet, bakıyoruz. Son düzlükte. Evet Mrs. T, seni bekliyoruz. Heyecanlı bir şekilde seni bekliyoruz.
Evet, mutfağa girdi. Şimdi mutfaktan çıkacak. Odaya gidecek. Biz o demin televizyon odaya girmedik mi oğlum?
Girdi.
Girdik. Niye görmedik onu?
Çünkü üstünde değildi onun.
Adam oraya mı bırakıyor? Ha, makineyi bıraktı oraya. Kucağındaki başka bir şey o zaman. Yani kucağındaki fotoğraf makinesi de sadece böyle resimlerin olduğu gibi bir albüm gibi bir şey herhalde. He.
Get ready to witness real
İçine Scary Teacher'ın
İçine koydu.
magic.
fotoğrafını attı.
I present to you my
Onu tanıyacak ve ona soracak.
Tamam, mantıklı olmuş.
magic pet!
Tamam. Evet arkadaşlar, olay bu. Scary Teacher'ın resmini kutunun içine attığı için şey ona saldırdı. Bak, onu yedi. <laughs> Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayalım arkadaşlar.
Herkese merhaba.
Ve kanalımıza da abone olsunlar değil mi Umut'cum?
Evet.
Bize destek olsunlar. Bir sonraki bölümde tekrardan görüşmek üzere. Herkese hoşça kalın.
Merhaba. Merhaba, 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 merhaba.